Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biz Pelin'le çimadam yapmıştık. Şöyle Kukuli'nin
Kukuli.
şöyle ve gerçekten çok güzel bir verim aldık bundan. Şu kadar saçları çıktı.
Bunları kesmeyi düşünüyorum.
Bayağı. Evet, şimdi Pelin yeni bir çim adamı var.
Yani bunları makasla kesmeyi düşünüyorum.
Şimdi anlat bakalım. Nereden nasıl aldın, ne yaptın?
Şimdi nereden aldığımı bilmiyorum. Bunu annem aldı, bunu babam aldı.
Evet. Evet, bunu ben almıştım arkadaşlar. Bunu da babası almış.
Babam nereden aldığını sormadım.
Tamam, bakayım babanın aldığına.
Bir de şöyle bir fark var. Bunun içindeki hazır tohum, içinde toprak yok. Bunu hem kendimiz yapıyoruz hem içinde toprak var.
Evet, bu fazla, yani ona göre değişik.
Aynı tohumlardan.
Sula uzat kes yazıyor.
Aynı tohumlardan.
Şurada aynı tohumlar. Ah, düşürdüm.
Neyse dur.
Bir saniye şöyle bir bakayım.
Sen bana ver.
Bu değişik bir şeye benziyor arkadaşlar.
Ama kaç kaşık kaç bardak sulayın demiyor ama şey diyor.
Bakalım. Yani şu şurada dursun.
Sabah akşam birer kez diyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam, çıkart bakalım. İçindekini merak ediyorum. Ha, böyle bir adam figürü yapmışlar. Çimadam ya. <laughs> Ondan.
Böyle.
Aa, palyaço falan yüzler var. Çok güzel. Bakayım.
Ben şimdi bu kız olanı seçiyorum. Çünkü bu kız nereden bildim kirpikleri var.
Tamam, kız olanı yapacaksın sen. Ama önce şimdi nasıl yapacağız biz onu? Ben onu anlayamadım.
Onun dönüyor. Bir de ben bunu açmıştım.
Ha.
Şöyle bir şey fark ettim. Bekle.
Şurası açılıyor mu? Yok.
Yok. Bak şöyle bir şey fark ettim. Ama bunun içinde toprak yok.
Ha. Toprak yok. Peki bunu nasıl yapacağımızı biliyor musun? Çünkü yazılışı falan yazmıyor. Yani yapılışı.
O yani böyle.
Şey mi acaba? Onu içinden mi bırakıyorsun hiçbir şey yapmadan?
Evet.
Sadece şurayı mı suluyorsun?
Evet.
Arkadaşlar şimdi şöyle.
Bekle.
O zaman dur bir aç aç. Aç bir dakika.
Ne oldu?
Şimdi şöyle, bu böyle boş. Şöyle tohumlar burada. Şöyle kalıyor ve bu pamuk mu? Evet, bu pamuk. Pamuk içerisinde sanırım.
Hayır, pamuk değil, geyik.
Evet, bu pamuk.
Ha evet.
Pamuk var içinde.
Anne verir misin?
Şunu şuraya geri takacak galiba Pelin, değil mi?
Evet.
Geri takacaksın. Sanırım sadece şurayı sulayacaksın, değil mi?
Evet.
Ama çok fazla değildir sanırım. Bakayım. Sabah akşam birer kere sulayın. Kutu içindeki emojilerden kendi modelinizi seçip dilediğiniz gibi yapıştırınız diyor. Evet, bu farklı bir çim adam.
Biz yine böyle bir yemek kaşığı sulayacağız. Sonra bunlar
Tamam, suyumuzu getirdik. Sen istersen bir yüzünü oluştur.
Suyu var mı? Bunun suyu var ya.
Onun suyu var. İstersen yine de verirsin.
Çok az var, onu vereceğim bugün.
Tamam. Şimdi önce bir yüzü oluştur. Ona göre çevirirsin şapkasını.
Zaten şu anda kolaylık olsun diye.
Hı hı.
Bakıyoruz şimdi.
Bir gözümüz.
Evet. Şimdi ters takma sakın. Bakalım. Şimdi Pelin'in iki tane çim adamı oldu. Biri annesinden, biri babasından. Bakalım. Nasıl olacak?
İkisinden de hatıra kaldı.
Evet. Kuruyana kadar.
Evet.
<laughs> Ama bundan bu kadar verim beklemiyordum ben sen. Bu kadar uzayacağını yani hiç beklemiyordum.
Yani.
Bayağı uzadı.
Anne hatıra kalsın diye ne yapabilirim biliyor musun?
Ne yapabilirsin aşkım?
Bunlar hani uzayacak ya.
Evet.
Bir tanesini kopartırım.
<laughs> Yerim ben seni.
Onu saklarım.
Şimdi bir gözü taktı. Aa, güzelmiş.
Yanlışlıkla ikinci yırttım.
Bir şey olmaz, sorun değil.
Ama küçük.
Bu stickerlı, şapkalı, ayaklı, değişik.
F.
Çıkaramadım mı?
Yok, çıkartıyorum ama yapışkansız kısmı geliyor.
Bakayım.
Anne orası yapışkansız.
Tamam.
Kağıdıyla geliyor.
Ben bir yerinden alayım mı?
Bekle yapacağım.
Durdurayım istersen.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Pelin'e yardım ettim çünkü orası yırtılıyordu gerçekten diğer gözü.
Yok, bir de yapışkansız kısmı geliyor.
Öyle mi? Bakayım.
İki göz.
Heh, çok güzel oldu. Tamam. Şimdi şurada
Burun yapmayı düşünmüyorum. Bu kalpli burun da.
tamam, ağzı yapalım o zaman.
Sonra da ayakkabılar.
Ayakkabılar, evet ayakkabılar da var, doğru. Şu ağzını da yap.
Şapkasını kolaylık olsun diye.
Ha, onu çevirebiliyorsun zaten. Senin de dediğin gibi.
İstediğim gibi ya arkaya aynı.
Bakıyoruz. Bakıyoruz. Sen ayakkabıları çıkar. Aa arkadaşlar çok güzel oldu gerçekten. Evet. Ayakkabıları da böyle şey. Güzel. Şapkası da öyle.
Güzel bir tane, yani güzel çimadam da şu gözlerindeki sticker şey
Zor çıkıyor. Olabilir o kadar. O onun mu?
zor. Hı hı. Bekle.
Fazla kalmasın uç kısmında.
Bekle. Ama bunun çıkması lazım.
Benim yapmamı ister misin?
Hayır.
Tamam. En başından. Heh. Ben evet, süper oldu.
Oldu.
Şurayı bastıralım. Şimdi bir ayakkabısını giydirdi Pelin.
Giydirmedim, <laughs> yapıştırdım.
İşte giydirdi diyoruz.
Şimdi sıra diğer ayakkabıya geldi.
Tamam.
Önden bence yine.
Parmağını çek.
Tamam, önden, en önden. Evet, bakıyoruz. Yaptım mı?
Hoppala.
Bakayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğümüz gibi ah devrildi. Çim adamın son hali bu. Ayakkabılarını giydi. Yüzünü yaptı Pelin.
Bu stickerlar yukarı alınınca bunları falan da yapabilirim.
Stickerlar. Evet, stickerlarını
Şu yıldızlardan bir tane şey yapayım mı?
olur, sen bilirsin. Neresine yapıştıracağım? İstersen şapkasına da bir şey yapıştırabilirsin bak.
Aa, evet.
Kalp veya yıldız, sen bilirsin.
Şapkasına yıldız yapıştı.
Tamam, evet, güzel olur. Zaten yeşil gözlü, yeşil ayakkabılı, yeşil yıldız olsun.
Yeşil yıldız yapıştıracağım. Bak bunlar mavili, öteki. Bak bunlar mavili kırmızılı, öteki şey yeşilli.
Evet. O çıkabilecek mi?
Çıkartırım ama biraz küçücük.
Ben yardım edeyim mi?
Tamam hallettim.
Hallettin mi? Şimdi çim adamı Pelin onu da yaptıktan sonra sulayacak.
Evet. Bir 20.
Bakalım, buna çok merak ediyorum. Gerçekten pamuk var dibinde. Şapkası çıkıyor. Çok ilginç bir şekilde toprak yok bunda.
Bu yavaş uzar.
Yavaş uzar.
Babamın evinde görmüştüm de.
Babam öyle mi dedi peki?
Çok yavaş bir tane saçı çıkmıştı yani orada.
Ha. Evet.
Bak şimdi şu.
Tak bakalım.
Çok küçük oldu.
Küçük olsun, şuraya yapıştırabilirsin.
Şuraya bir tane kalp, şu yana da bir tane yıldız mı yapsam?
Olur. Yap bakalım onu. Tamam, o kalbi de buraya atabilirsin aslında.
Şuraya da bir tane kalp yapayım.
Evet, böyle yıldızlı küçük durduğu için Pelin kalbi de çıkartmak istedi. Kalbi de istediğin yere yapıştırabilirsin. Evet, şapkasını da süslemiş oldu Pelin. Bakıyorum. Evet, bu hali bence daha güzel. Kalp oldu. Şöyle oldu.
Aslında kalp burundu.
Hı?
Kalp burundu ama ben öyle burun çok büyük olur.
Yo. Bence öyle bir yer yok burada. Evet, çok büyük olur.
Yok aslında bak burada öyle gösteriyor da. Bak burada da aynı şekilde.
Aa, ama işte şey olur. Şimdi Pelin'cim, son hali o. Şimdi bence önce bunu biraz sula. Çok az bir şey. Şöyle getiriyoruz. Tamam. Şuradan biraz daha çok koy istersen.
<laughs> Korkuyorum masayı dökeceğim.
Şuradan da sileriz anneciğim. Çok az koyuyorsun ama.
Dur bir tane daha.
Oldu mu?
Evet. Heh, tamam. Evet, şimdi bu çim adamı suladık. Şimdi Pelin bunu sulayacak. Bunu şimdi sula.
Ay. Bismillah. <laughs>
Sula bakalım. Şöyle yanında dursun.
Şunu bir çekelim.
Tamam.
Şimdi bunu bir kaşığı tam olmaz buna.
Sen ufak ufak başla sulamaya. Şimdi onu anlarız. Hah, tamam.
Hani yamuk tutuyorsun.
Zaten lifli. Tam fark etmez ki anneciğim. Zaten yamuk duruyor ayakkabılarından dolayı. Böyle duruyor. Bu çekecek mi bunu?
Ne? Bu ne be?
Ha, çekiyor Pelin. Evet, suyu çekiyor ama biraz da böyle akıyor, bilmiyorum.
Gel.
İnşallah doğru yapıyoruzdur. Ama başka şekli yok.
Dur dur anne.
Dur.
Dur dur. Tamam dur, bu şimdi emer emer. Anne oynama.
Bence bu böyle emecek.
Tabi biraz yavaş emiyor.
Böyle fitilleri falan var.
Tamam tamam.
Bu böyle kalsın bence. Üstündekine bir emdirmeye çalış da akmasın. Ya üstten mi? Başka yer yok yani, alttan herhalde yapamayız değil mi?
Hı hı. Ya alttan yapsak da üste geçmez.
Evet Pelin, evet iki tane çim adam oldu.
Ama bak anne, buna bir yemek kaşığı fazla demiştim.
Şimdi diğerinin... Yo, bence iyi. Bence iyi ilk sulama için. Evet, şimdi son halini gösterelim Pelin.
Anne bak emdi.
Yok, şeye gösterelim kameralara.
Yok yok, suya emdi.
Evet, son hali böyle arkadaşlar.
Bu da uzayınca göstereceğiz.
Aynen öyle. Son hali böyle.
Ama bu çok yavaş uzar gibime geliyor.
Bakacağız, takip edeceğiz. Şimdi
Çünkü yani toprak yok.
evet, toprak yok ama pamukla yani onda vardır bir şey.
Anne gel bakayım. Gel bakayım, bak burada toprak var ama burada yok.
Onda evet öyle bir şey var.
Sadece tohum ve pamuk.
Aynen. Hoşçakalın diyelim. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.